Yıkılıyor. Penceresi yok, çatısı yok. Hepsi üstüme yıkılıyor. Zaten toprakla da rütübet kokuyor. Çocuklarım 5 tane var. Eşim zaten sakattır. Ne paramız var ne eşim çalışıyor. Yılanlar var. Cam ümit, Durumumuz iyi değil. Takalım. Dağlar yerdir. Koltuk içeri girebilirdi. Durumumuz böyledir. Devletimiz yardım ederse çok mutlu oluruz. Kim yardım ederse razı olsun. Yıkılıyor. Herkesin eli uzasın. Üstüme yıkılıyor. 5 tane çocuğum var. Bana bir ev yapsınlar. Arsamız da yoktur. Fakiriz, Elim, herkesin eli uzasa çok iyi olur. Devletimizde de memnun oluruz. Bir ev olsa içine girsin, Çokların başına soksa. Ben zaten temeli üstümüze yıkılıyor. O da yıkılıyor. Kışından beri böyledir yani Oturmak halde değil. Çatısı bile yok, camları yok, penceresi yok. Ben mecburdum buraya gel. Çünkü kirada yaşıyordum daha önce. Oradan kovuluk gücüm yoktu para ödeyeyim. Eşim de çalışmıyordu yani. Herkes bana yardım ediyor çocuklarımı okula göndermek için. Herkes para buna veriyordu. İnşallah herkes tarafından yardım gelir ona. Hep eskiydi zaten dolap vesaire falan bir sol makine. Hep eskiydi. Yardım ettiler bana. Evet, çocuklarıma bir hayat veririm. Sıcak bir yemek yapayım onlara. Temiz bir ev olsun. Boşlarını sokayım içine. Kadın içindeydi. Allah sadece çocuklarım içindir. Çocuklarım zaten böyle bir ev olsun. Sofanın başlarını Sağ Bir sene oldu buradayım. Hani keçim gördünüz işte. Evi gördünüz. Yıkılmış halde. Rütübetli. Çatısız. Şimdi yıkılmak üzere bizim evimiz. Bizim evimiz değil. başkalarının. Yardım istiyorum, Beş tane çocuğumuz var. Yani durumum çok iyi değil. Ayağımda sakal çalışamıyorum. Hiçbir iş, iş yok. Yani yapmayacağım bilemiyorum. Yani devletime yardım istiyorum. Allah razı olsun. Kim yardım ediyorsa Allah razı olsun.